Sen gerçekten birlikte bir şeyler pişirmekten hoşlanıyor musun?
Hoşlanıyorum ne demek? Buna bayılıyorum. Biraz pudra şekeri döksene. Necdet, kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü bunu bir erkekle paylaşmak zor bir ihtimal aslında. Seninle yapmaktan hoşlandığım çok şey var. Müzik dinlemek mesela. Filmlerden bahsetmek.
Tabii. Dur, limon kabuğunu da ekleyelim.
Evet, armutları da koyabiliriz şimdi.
Aha. Evet, şimdi 8 dakika beklememiz gerekecek. Güzide, bence sen daha fazla mutlu olmayı hak ediyorsun.
Buna bir itirazım olamaz.
Bazen sana karşı haksızlık ettiğimi düşünüyorum.
Yeşil panjurlu ev hayal etmiyorum, merak etme. Ama seninle el ele korkusuzca dolaşmayı elbette isterdim.
Keşke seninle daha önce karşılaşmış olsaydık. Bir şeyden önce.
Sen Yasemin'e aşık olmadan önce. Keşke. Ama her istediğimiz olmuyor işte. Ben asıl kendime şaşıyorum. Yani biri bana böyle bir ilişki yaşayacağımı söylese... Karşımdakinin sen olması çok mühim Necdet. Sen herhangi biri değilsin. Bu her şeye değer.
Kızım o kadar insanı oturtacak sandalyen var mı senin?
Var ablacığım var. Yetişmezse komşulardan alırız. Ne olacak? Sizleri ilk defa evime davet ediyorum.
Salim nasıl?
İyi. Cağaloğlu'nda küçük bir odada çalışıyor. Kemal Sülker onu çok sevdi. Çalışkandır bilirsin.
Öyledir.
Kendisine yardım etmesi için yanına aldı. Küçük bir ücret de ödüyor. Şimdilik. Diskin daha bir yeri yok ki. Zamanla her şey olur abla. Sen merak etme.
Mutluysan bunların önemi yok ki zaten Emine.
Çok mutluyum abla.
Ah! Yaseminler gelemiyor zaten.
Aa.
Yasemin'in bir sergi açılışına gitmesi gerekiyormuş. Necdet de davete hazırlanacakmış.
Ya.
Hadi iki sandalye eksildi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.